Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Evet gençler, bugün sizinle bağımsızlığın öneminden bahsedeceğiz. O günleri yaşamayan bizler maalesef bu bağımsızlık denen önemli kavramın, bizim için kırmızı çizgi olan bu kavramın, bizim için olmazsa olmaz olan bu kavramın önemini tam olarak anlayamayabiliyor. İstiklal, bağımsızlık demektir gençler. İstiklal Marşı bizim özgür olduğumuzun, bağımsız olduğumuzun bir nişanesidir. Bu uğurda milyonlarca Türk askeri canını seve seve feda etmiştir. Demek ki bağımsızlık bizim için çok önemli bir kavramdır. Evet, burada İngilizlerin İstanbul'u işgalini görüyorsunuz. Kendi vatanında esir olmak ne demek düşünebiliyor musunuz? Öz vatanında bir başka devletin bayrağının dalgalanması, zalim askerlerin ülkede devriye atıp nefes aldırmaması, kendi vatanlarıymış gibi rahat hareket etmesi, sokaklarda yabancı marşların yankılanması, namusun çiğnenmesi, ezanların dindirilmesi, bayrağın indirilmesi, mabedimizin göğsüne namahrem elinin değmesi kabul edilebilecek bir durum mudur? Bakın bu da imanın çeliği erittiği, imanın imkanı yendiği mübarek toprak Çanakkale. Şehit olmadan gelirsen hakkımı sana helal etmem diyen eli öpülesi anaların kuzularını kınalayıp gönderdiği diyar. Kanlarını tevhidi kurtarmak için dökenlerin mekanı. Kopan ellerin ayakların vadilere sağanak sağanak yağdığı, bir hilal uğruna nice güneşlerin battığı mahşer meydanı.
Bu görüntü Sarıkamış'tan. Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olan on binlerce vatan evladına kabir olan toprakları görüyorsunuz. Peki ne uğruna çekildi bu çileler, bir düşünün bakalım. Onları sıcacık yuvalarından soğuk ölümün kucağına iten neydi? İşte Kutul Amare, unutturulmaya çalışılan ama unutulmayan zafer. Ölüm döşeğindeki bir devletin Halil Paşa komutasındaki ordusuyla 13 bin küsurluk İngiliz ordusunu esir alarak rezil ettiği belde. Bu da Fahrettin Paşa, 72 gün boyunca 50 dereceyi aşkın çöl sıcağında çekirge yiyerek peygamber kabrini ve Medine'yi savunup ölürüm de peygamber kabrine düşman ayağı bastırmam diyen efsanevi kahraman. İşte Nene Hatun, bebeğini kundağında bırakıp yavrum anasız büyür de vatansız büyüyemez deyip Erzurum'u örgütleyerek düşmana aman verdirmeyen mübarek kadın. İşte bunlar da Tokat'ın 15'lileri. Henüz hayatının baharında olan bu cengaverler allanıp pullanıp vatana kurban olsunlar diye gurur gözyaşları içerisinde cepheye gönderilmişlerdi. Bunlar gibi daha niceleri var. Sakarya'mız, Plevnelerimiz var. Hepsi aynı amaç uğrunaydı. Onlar boşuna mı evlatlarını öksüz ve yetim bıraktı? Bağımsızlık önemli olmasaydı Çanakkale'de, Yemen'de, Irak'ta ne işimiz vardı bizim? Bizler anasız babasız kalmayalım diye çocuklarını ana babasız bıraktı onlar. Unutmayın, ekmeksiz yaşanır ama hürriyetsiz yaşanamaz. Ayağa kalkıp kendinize gelin. Siz gemileri karadan yürüten, adını tarihe altın harflerle yazdıran, bittim diyen mazluma yettim diyen, dosta güven, düşmana korku salmış, çağ açıp çağ kapatan bir milletin evlatlarısınız.
Öf, bağımsızlıkmış. Geç bunları, boş işler.
Bağımsızlık boş iş, öyle mi? Bağımsızlık boş iş demek, askere çağrılmış oğlu Hüseyin'i her gün taptaze umutlarla tren garında bekleyen Hatice Ana'ya saygısızlık demektir. Ümidi kırmak, umudu yıkmak demektir.
Gürün yolu incecik, vay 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 felek, insafın yok şuncacık, eyvahlar olsun felek. Bir yol varsak doktora, vay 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 felek, Hüseyin'im gencecik, eyvahlar olsun felek.
Bağımsızlık boş iş demek, tütecek mecali kalmamış ocaklara, ağzında acıdan başka tat kalmayanlara, yetim kalmış boynu bükük evlatlara, yar hasreti çeken yarım kalmış sevdalara dil uzatmak demektir.
Ah neyleyim gönül, gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül, gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı, oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden, oy. Terk et.
Bağımsızlık boş iş demek, genç yaşlı, erkek kadın demeden canhıraşane çalışan, varını yoğunu vatan uğruna feda eden, topyekün mücadele destanı yazan, bölüşürsek tok, bölünürsek yok olunacağını bilen ecdadı çiğnemek demektir. Ecdadını zannetme, asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları! 500 yıldır yattığınız yeter. Uyanın artık. Uyanın artık. Uyanın artık. Evet, burada İngilizlerin İstanbul'u işgalini görüyoruz. Evet gençler, bütün bunları görüp duyduktan sonra şimdi söyleyin bana. Bağımsızlık önemli mi, değil mi?
Hocam, ya istiklal ya ölüm.
Evet, tebrik ediyoruz. Çok güzel bir cevaptı. Katılıyorum. Ya istiklal ya ölüm. Bağımsızlık çok büyük bir nimettir gençler. Ve büyük nimetler, büyük şükürler, büyük dualar ister. O zaman sizinle şöyle güzel bir dua yapalım.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.